Hadi şey. Ama yani ben diyorum size bu çar pis diye de bana inanmıyorsunuz arkadaşlar ya.
Real. Niye demeyeceğim ya?
I'm blocking man. Ultim geldi. Oyna oyna. Bloklayacağım.
Bloklayacağım deyip bir tane bok bloklamaman gerçekten IQ'nu gösteriyor senin ha.
Nasıl fark ettin lan onu?
Ya fark ederim tabii.
Hayır ya, hayır. Ya da evet. Ya da evet. EQ. Boom. <laughs>
Ben taşıyacağım seni. Sen rahat ol kardeşim. 5 aydır LoL oynamıyorum ama yine ben taşıyorum ya.
Ölmeyeceğim. Helal oğlum sana. Sion öl lütfen artık oğlum. Ölmen lazım. Ananı böyle Tamam. Salak. Gel kuleye vur şimdi gel.
Bir tane C çekelim.
Hey.
<laughs>
<laughs> Acaba, <laughs> acaba kesebilir mi diye bir düşündük ama olmadı.
Tank normal ilaç sildiren Sterak işte DDGA falan tarzı kasıyorum. Karar mı alan bir insan evladı yokmuş. Beyin arkada öldü, geldim. Adamsın sen bro. Lol.
Flash hasarı derler ona arkadaşlar.
Hoş Vahit.
E var mı?
Nasıl satayım ya? Oynarım ki sizi oğlum. Seni de oynadım. Oh! <laughs> Vur oğlum kafasına eskimeyin. <laughs>
Oo, let's go.
Buna hook.
Jinx ulti bakacağım. Kuleden çık. Güzel.
Buna. Oy. Triumph'ın gücü.
Şurada bir yerde olması lazım. Holy. Tek. Aa, ne nasıl yani?
Aslında burada pusalım. Bu taktik işe yarayacak abi. I knew it. Kaç.
Oo, blind blind. Ya bir dur gideyim, bir gideyim ya şuna. Ha. Ya bu çocuk oynuyor. Ben oraya da giderim. Ama keşke gitmeseydim. Bir dakika. S**eyim ben böyle.
Bu neymiş ya?
Çok iyi. Ah be.
Dönüşmesem daha iyiymiş.
Bak bak Sion
Aa, Sion ultisi yok. Güzel güzel.
Kanka arkalarına teleport atayım, girelim. Bak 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 bak. Nerede stopwatch? Bir tane stopwatch al.
İşte her şey o zaman başladı.
Geliyor.
İşte her şey o zaman başladı.
Kanka ne yaptınız oğlum siz ya? Ya oğlum ne yaptınız amına koyayım ya?
Kanka biliyordum böyle bir şey olacağını ya.
Teleport atmayana kadar kazanıyorduk oyunu.
Kanka bana eskiden Selçuk İnan Emin derlerdi. Çünkü benim ortalarım çok iyi oluyor gerçekten gördüğünüz üzere.
Ben Herald alırım. Bari görev yapayım. Oğlum klavyeye bakıyordum. Kanka birisi dedi ki klavyenin modelini söyler misin abi dedi. Ben de ona bakıyordum ya.
Ulti tuttursam kafasından tutar mıyım? Bence Yasuo'yu görünce bir kuduracak.
Nerede lan skinler? Heh. Abi ya şu olmasın oğlum. Hangi Udyr geldi? Göremiyoruz ki. Sağlam bir Udyr geldi ha. Ha. Ay. <laughs>
6 o sonra.
Bravin.
İyi misin?
Gel gel.
Bana girebilirler. Bekliyorum. Go go go. Bastım W. Bana giriyorlar, bana giriyorlar.
Öl lan.
Ölmedim, ölmedim. Hadi lan. Şu Zek Zek. Tamam. E bir saniye, E bir saniye. Zek. Helal ya, nice.
Oo çok iyi oynadık be.
Oh, I didn't mean it. Oh my god, what is going on?
Kestik.
Of var. Ben de olsam.
Oh. Flash flash. Bak bak bak.
Geliyorum.
Kanka gel vallahi kestik.
Bu kadar mı?
Aynen.
Al istersen de oyunu kapatma. Go.
Nasıl go? Sen sen öldürdün ki onu.
Allah belanı versin.
Deli ya bu. Vallahi deli.
Hadi ya tempo.
Bir dakika sen öldün mü?
Flash at. Benim bir kırmızı vardı ama. Gel gel bunun içine gir. İçine gir. Tamam.
Of ya. Bu <laughs> ah kanka.
Kanka alırız bu arada.
Alırız bu arada.
Al yani.
Raporlamak lazım. Ananı satayım. Yemin ediyorum gerildim. Yemin ediyorum şu an diken. Burada bir top vardı.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?